Anneannem Kemalpaşa, Kemalpaşa mahallesinde ev tuttu. Orada oturdu annemler. Büyüdüler, ettiler. Sonra evlendi annem.
Tuttu derkeniz şimdi kendileri mi seçti evi, yok devlet mi verdi, yoksa heh, yani devlet veriyordu mübadele karşılığı.
Devlet verdi. Evet. Anne, şey, anneannemin evini devlet verdi. yirmi ağaçta zeytin verdi.
Heh. Peki mesela Giritlilerin hepsi mi aynı yere yerleşti akrabalarınızın? Akrabalarınızın bir kısmı sonradan başka yerlere de mi
Yok.
Cunda'da
gitti?
Çoğunlukla Cunda'da kaldılar.
kalanlar var.
Anneannem Cunda o zaman köhne olduğu için burada hayat yok dedi. Aldı çocuklarını Ayvalık'a geldi. Kardeşleri, kız kardeşleri Cunda'da kaldı onlar.
Hı. Bir tek onlar mı geldi o Kemalpaşa'ya?
Anneannem geldi.
Anneanneniz geldi.
Erkek kardeşleri, üç tane erkek kardeşi vardı değil mi?
Orada Cunda'da kaldı onlar. Mustafa dayı, Ali dayı orada kaldı onlar şey.
Üç tane. İki tane miydi erkek kardeşi?
Yok, Hasan, Hasan dayı.
Hasan dayı, üç tane.
Üç tane, üç taneydi. Onlar orada kaldılar. Anneannem, annelerine beraber orada kaldı.
Peki
Anneannem yalnız geldi buraya Ayvalık'a.
ilk geldiğinizde Girit'ten böyle bu taraflara doğru gelirken ailede herhangi bir parçalanma söz konusu oldu mu? Yani diyelim ki atıyorum başka başka gemilerle akrabalarınız e, o gemilere binerek başka yerlere gittiler mi? Bütün herkes Ayvalık'a mı geldi?
Tabii geldi. Şimdi önce Giresun vapuru gelince bizimkiler geldi buraya.
Giresun.
Giresun vapuru geldi buraya.
Hı.
İster nereye isterse herkes oraya gitti. Kayınvalidemler İzmir'e gittiler. Bornova'ya gittiler.
Hı.
Ondan sonra şey
Ama bizim sülaleden başka, başka e, şehre giden var mı diye soruyor.
yok, giden yok.
Yok, hepsi Ayvalık'a geldi.
Hepsi Ayvalık'a geldi.
Hep Ayvalık'a geldi.
Hı.
Anneannem Ayvalık'a geldi. Ayvalık'ta evlendirdi çocuklarını. Yani dışarıya giden yok.
Seçmediler tabii Ayvalık'ı değil mi? Vapur nereye getirdiyse onlar da bir bilgileri yoktu herhalde Ayvalık'tan.
Cunda'ya geldi, getirdi, Cunda'da indirdi onları, kendileri seçmediler.
Kendileri seçmediler. Ama.
Cunda'ya getirdi onları, Cunda'da herkes nereye isterse oraya gitti.
Hı hı.
Anneannem geldi Ayvalık'a. Anneannemin kardeşleri, kız kardeşleri Cunda'da kaldı. Babamın ailesi Cunda'da kaldı. Yarı Cunda zaten babamın akrabasıdır. Orada kaldı onlar.
Hı.
Biz buraya gel, yanında, ondan sonra evlendik ettik. Biz de, ben de orada büyüdüm. Biz, biz de dört kardeşiz. İki kız, iki oğlan. Orada büyüdük, evlendik. Oğlan kardeşim, Allah sizlere vermez, Tatlıcı Mehmet Ali.
Hı hı.
O öldü. Şimdi Ahmet var.